Bismillahirrahmanirrahim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde "Zâka ta'mel imani men radiye billahi rabbe ve bil İslami dine ve Muhammed Rasule" buyuruyor. Yani Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, elçi olarak, Resul olarak da Muhammed'den sallallahu aleyhi ve sellem razı olan kimse iman tadına varmıştır. Nedir Allah'tan razı olmak? Bir imtihan geldiğinde bu benim Allah'ımdandır, Rabbimdendir, beni sınamak için göndermiştir deyip sabretmek. Gidip bir ağacın köşesine çekilip benim Rabbim Allah'tır deyip, hasbunallah deyip, tevekkeltü alallah deyip, Rabbimleyim deyip Allah'la olabilmektir Allah'tan razı olmak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den razı olmak ne demektir? Gidip sünnetini uygularım, sarığını sararım, cübbesini giyerim, tarihmiş, tarihte kalmış, Arap'ın örfüymüş demem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti derim ve ona uyarım ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den de razı olurum. Nedir İslam'dan razı olmak? Faiz haram dendiğinde benim Rabbim faiz haram dedi bitti diyebilmektir. Namaz farz dediğinde beş vakit kılarım diyebilmektir. Budur iman. İman tadına böyle vardır Allah'ın izniyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin.